Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Uzun süreden beri video çekmiyordum. Fakat gruplarda çok fazla motor arıza lambası üzerine spekülasyonlar dönüyor arkadaşlar. Bazılarının aslı astarı var, bazılarının yok. Bu videoda bunlara değinmek istiyorum. Öncelikle grupta bazı paylaşımlar çok dikkatimi çekiyor. Sosyal medya gruplarında. Adam arıza lambasının fotoğrafını çekiyor. Bunun anlamı ne? Ne işe yarar? Vesaire. Neden yanıyor gibi gönderi atıyor. Altındaki yorumlara bir bakıyorum arkadaşlar. Herkes usta kesilmiş. Araba hakkında hiçbir bilgisi olmayan fakat araba sahibini yanlış yönlendiren bir sürü yorum yazıyorlar. Arkadaşlar herkes bir de şöyle zannediyor. Resmi gördüğü anda sanki kendi arabasıyla onun aynı olduğunu düşünerek kendi yaşamış olduğu problemi anlatmaya çalışıyor. Mesela araba dizel, göstergesinden bunu anlayabiliyorsunuz. Veya adam dizel diye yazmış fakat yoruma LPG'den deniyor. Yani bunun gibi cahilce bir sürü yorum yapılıyor. Bunlar benim için problem değil ama o soruyu soran kişi için gerçekten kafa karıştırıcı sorunlar. Çünkü adam arabasını tanımıyor. Bir soru soruyor. Eksik bilgiler veriyor. Arabasının markasını, modelini, işte model yılını, yakıt türünü vesaire söylemiyor. Sadece lambanın fotoğrafını atıyor. Oysa ki Xsara'da dizel var, benzinli var, 99 model var, 2004 model var, LPG'lisi var, benzinlisi var. Yani değişkenler çok. Arabanın durumunu da bilmiyoruz. Arabada belki kurcalanmış bir aksam var. Motor tesisatında belki sorun var. Motorunda belki problem var. Ya bunların hiçbirini bilmeden kimse müneccim değil arkadaşlar ki onun neden yandığını söylesin. Eğer motor lambanız yanıyorsa motoru etkileyen bir problem vardır ya da etkileyebilecek bir problem oluşacaktır. Sensörler bunu beyine bildiriyor arkadaşlar. Yani motorda bir sorun varsa, sensör bu sorunu algıladıysa beyine bunu bildiriyor. Beyin de eğer ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorsa, yani düşünüyorsa demeyeyim de ciddi bir problem görüyorsa değerlerde ya da oluşabilecek sorunlar varsa motoru etkileyebilecek gibi arıza lambasını yakar. Bunun çok sebebi var. Basit bir problem de olabilir, sıkıntılı bir konu da olabilir. Mesela örnek vereyim. Arabanıza LPG taktırıyorsunuz ya da LPG'si var arabanın. Fakat AFR ayarları düzgün yapılmadığı için motor LPG yandıktan sonra oluşan egzoz gazını sensör yardımıyla Değerlerine bakıyor. Motor beyni yapıyor bu işi. O değerlere göre yanmayı tekrar düzenliyor. Fakat düzenlemesine rağmen çıkan değerler değişmediği için veya istediği gibi olmadığı için motor arıza lambasını yakıyor. Ve herkes diyor ki LPG varsa o lamba yanar. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Yanmayan da yanmıyor. Yani düzgün ayar yapıldıysa, düzgün işlem yapıldıysa veya araçta teknik bir problem yoksa veya uyumsuz bir LPG sistemi takılmadıysa o arıza lambası yanmıyor. Her arıza lambası LPG'den kaynaklı diye bir kural yok arkadaşlar. Öyle ki motorda bir problem vardır. Arıza lambası yakmıştır. Aracınızda LPG vardır. LPG'den demek çok büyük yanlış. Başka bir problem varsa bunu göremezsiniz. Burada yapmanız gereken tek bir şey var: bilgisayara bağlatmak. Sonuçta bir hata kodu üretiyor o lamba yandığında. Kendi kendine o hata kodu gitmez arkadaşlar. Beyin onu bir kere kayda aldıysa siz bağlandığınız zaman orada sürekli arıza ya da kaçak arıza gibi bilgilerle onun eskiden mi vermiş veya şu an veriyor mu şeklinde yorumlayabilirsiniz. Bazı ustalar ışık yandığında gel bakalım şeklinde de yönlendiriyor. Hayır arkadaşlar, ışık sönük de olsa bilgisayara arabayı bağladığınızda geçmişe dönük arızaları görebilirsiniz. Siz oradan silmediğiniz sürece o arıza orada kalır arkadaşlar. Genellikle motor arızaları P koduyla başlar. İşte P0250 neyse sallıyorum şu anda. Bunların bir anlamları var. Hiçbir şey bilmiyorsanız o P kodunu öğrendikten sonra Google'a yazsanız zaten neden olduğu çıkıyor ortaya. Şimdi asıl konumuz motor arıza lambamız neden yanar? Motor arıza lambası videonun başında söylediğim gibi motoru etkileyebilecek kritik bir problem olduğunda ya da etkilendiğinde bu lamba yanar. Bunun net olarak nedenini bilmek için bilgisayara bağlatmak gerekiyor. Bilgisayara bağlanmasında bizim XR'larda şöyle bir durum var. X1 kasa dediklerimiz 2001 öncesi ve X2 kasa dediğimiz 2001 sonrası, yani makyajlı kasalarda bilgisayar bağlantıları biraz farklı arkadaşlar. Farklı dememden ziyade olarak şunu da belirtmek isterim. İkisi de bağlanıyor. Fakat X1 kasalarda universal arıza tespit cihazlarıyla erişemiyorsunuz. Sanırım onların biraz daha elektronik sistemi farklı. Fakat X2 kasalarda bu cep telefonuna bağlanan ELM 327 idi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Küçük aparatlar da bağlanabiliyor. Onda da şöyle bir durum var. O aparatlar cep telefonu üzerinden anlık olarak değerleri görmeniz veya standart arıza kodlarını görmeniz için yapılmış. Arabamız bunu destekliyor. Fakat orada verdiği hatalarla orijinal cihazını bağladığınızda gördüğünüz hatalarda farklılıklar olabilir. Ya da bazı hataları o cihaz hiç okumayabilir. Yani siz bağladınız ELM 327'yi fakat orada iki hata vermiş.
Sildiniz, araba düzelmedi. Diğer cihazı, yani kendi orijinal cihazını bağladığınızda 5 hata vermiş. Bunun sebebi o ufak cihaz yazılımsal olarak bizim arabanın bazı arıza kodlarını desteklemeyebilir. Yani bunun bilincinde olun. O cihazı taktığınızda gördüğünüz arızaların dışında arızalar da olabilir arabada. Ve ilaveten o cihaz sadece motor arıza tespitinde kullanılabiliyor. Arabanın diğer beyinlerine bağlanamıyor arkadaşlar. Yani en azından bizim arabada bağlanamıyor. Böyle bir durumda ben de aynı şekilde o cihazdan aldım arabayı ilk aldığımda. Arabada bazı sorunlar yaşıyordum fakat nedenini bulamıyordum. O cihaza güvendim. Orada verdiği arıza kodlarının üzerine gittim. Fakat arıza başka yerlerden çıktı. Kendi cihazına bağladığımda buldum problemleri vesaire. Ben universal bir arıza tespit cihazı almıştım. Delphi marka. Piyasada en çok bulunan, ustaların en çok elinde görmüş olduğum arıza tespit cihazı. Bu universal bir arıza tespit cihazı olduğu için listesi çok geniş. Bütün arabalar hemen hemen bağlanıyor. Fakat bizim X1 dediğimiz kasalara bağlanmıyor arkadaşlar. Ben bunu defalarca denedim. Beyin cevap vermiyor deyip geri dönüyor. Fakat X2 kasalarda bağlanıyor. Arıza kodlarını görüyorum. Diğer sistemlerine bağlanıyorum. Airbag, ABS vesaire hepsini anlık olarak görebiliyorum, arıza kodlarını silebiliyorum. Bu cihaz giriş seviyesi olarak kullanılabilecek bir cihaz. Fakat araba üzerinde kodlama yapamazsınız. Mesela arabanıza hız sabitleme takmak istediğiniz, PSA grubu için söylüyorum. Bu cihazı onu etkin yapamazsınız. Onun dışında arabanın gizli özellikleri varsa bu cihazla onu açamazsınız arkadaşlar. Bu cihaz arıza tespit amacıyla kullanılır. Bazı fonksiyonları var. Test fonksiyonları var. Mesela göstergeyi test edebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Veya arabanın fanlarını test edebiliyorsunuz. Böyle standart özellikleri var. Bu cihaz bir süre sonra bana yetmediği için bizim PSA grubunun Lexia dediği cihazı aldım arkadaşlar. Peugeot Citroen cihazı bu. Şöyle yakından göstereyim. Bu cihaz bizim PSA grubu dediğimiz Peugeot, Citroen ve DS araçlara bağlanabiliyor. Fabrikanın önermiş olduğu servis cihazı olduğu için bu cihazla kodlama, işte gizli özellik açma, arıza tespiti, sistemlere bağlanma şekli vesaire hepsi var. Bunun bir yazılımı var. Bizdeki adı Lexia. Genelde Peugeot'cular PPP 2000 der eski şeylere. Diagbox diyen var. Yani sonuç olarak bizim araçlara, X1'lere de dahil olmak üzere bu cihazla bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bu cihazları orijinal alırsanız çok pahalı arkadaşlar. Biz normal bir kullanıcıyız, tamirci değiliz. Bu sebeple internetten ucuz yollu bir çalışan cihaz alsanız işinizi görüyor. Bunların da kendi aralarında versiyonu var. Full chip, işte light vesaire vesaire. Açıkçası şu elimde gördüğünüz light diye geçiyor. En giriş seviyesi cihazı ama ben bugüne kadar her şeyi bu cihazla halledebildim. Bunun yetmediği yer şu an için ben karşılaşmadım arkadaşlar. Ben bunu bilinçsizce almıştım. Sahibinden girdim, baktım biri ikinciye satıyor, aldım, kullanıyorum.
Cihazdan memnunum. Almak isterseniz arkadaşlar Citroen, Peugeot arıza tespit cihazı veya servis cihazı olarak internette bulabilirsiniz. Cihazı alırken yanında genellikle bir CD gelir veya size link gönderirler. Programı kurmanız gerekir. Bu cihaz o program üzerinden kontrolü sağlar. Başka bir videoda Lexia'yı nasıl bağlayıp kullanacağımızı da anlatacağım arkadaşlar. Bu video giriş seviyesinde bir video olsun. Yani arıza lambası yandığında ne yapmamız gerekiyor? Bunun bilgisini vermiş olalım. Başka videolarımda bu cihaz yardımıyla arabayı bilgisayara bağladığınızda hangi aşamalarda neler yapacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kazasız belasız günler dilerim.